Ey Rabbimiz! Bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Kim Allah'a sımsıkı bağlanırsa, kesinlikle o doğru yola iletilmiştir. Ey Rabbimiz! Biz gerçekten iman ettik. Günahlarımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve kuşkusuz ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir? Ancak iman edip salih amel işleyenler başka. Onlar için devamlı bir mükafat vardır. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbini doğruya iletir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. O, gökleri ve yeri örneksiz yaratandır. Bir işe hükmetti mi, ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Sen af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir. Ben Hacı Nayir, dualarınızda olmak dileğiyle. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın.
Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Rabbim, şüphesiz ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan, şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Onlar, Allah anıldığı zaman kalpleri ürperen, başlarına gelen musibetlere sabreden, namazı dosdoğru kılan ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcayan kimselerdir. Sakın ümitsizliğe düşenlerden olma. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Rabbim, şüphesiz ben nefsime zulmettim. Beni affet dedi. Allah da onu affetti. Şüphesiz O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır. Bir de sabah namazını kıl. Çünkü sabah namazı şahitlidir. Ey Rabbimiz! Senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz! Ancak sana dayandık. İçtenlikle yalnız sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Sabredenlere mükafatları elbette hesapsız olarak verilir.
Rabbimiz, bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Amin. Ey gökleri ve yeri yaratan! Dünyada ve ahirette sen benim velimsin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyilere kat. Allah'tan bağışlama dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. Ey Rabbimiz! Bizi inkar edenlerin zulmüne uğratma. Bizi bağışla. Ey Rabbimiz! Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin. Hüküm ve hikmet sahibisin. Her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı yücedir. Siz yalnız O'na döndürüleceksiniz. Kendileriyle huzur bulasın diye sizin için türünüzden eşler yaratması, aranızda sevgi ve merhamet var etmesi, Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerindendir. İnananlar ve salih amel işleyenler için mutluluk ve güzel bir dönüş yeri vardır. İşte bu, Rabbim Allah'tır. Yalnız O'na tevekkül ettim ve ancak O'na yöneliyorum. Allah'ın size lütfu ve merhameti olmasaydı ve Allah tövbeleri kabul eden, hüküm ve hikmet sahibi olmasaydı, haliniz nice olurdu. Ey Rabbim! Bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Müminler ancak o kimselerdir ki, Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Onun ayetleri kendilerine okunduğu zaman bu onların imanlarını arttırır. Onlar sadece Rablerine tevekkül ederler.
Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiç kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Sabret. Çünkü Allah iyilik edenlerin mükafatını zayi etmez. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere.